İşte oralar da çok pahalı.
E, Cansu da çıkıyor zaten. Sen de git yanına işte o Ankara'ya.
İşte abla e, bakayım Allah'ın izniyle bir ev bulup tutarsam gideceğim yani. Cüreyla teşekkür ederim.
Kader İstanbul'da olmuyor aşkım. Ben o kadar pişmanım ki İstanbul'a geldiğime. otuz sekiz seksen iki çok teşekkür ederim. Kızlar kurban verene.
Gerçek.
Aşkım ben yapamıyorum burada. Bana göre değil.
E ne yapacaksın abla?
Bilmiyorum valla bugün öyle bir ağladım ki otuz sekiz seksen iki teşekkür ederim. Ne bileyim çok üzgünüm yani ben de mutlu değilim.
Ya abla bana da yani yanlış anlama Cüreyla çok teşekkür ederim. Yani ben de e, bana çok pahalı geliyor burası. Şöyle söyleyeyim abla, hani yanlış anlama, herkesin kazancı kendine yani. Ben mesela Ankara'da atıyorum kenara beş atıyorsam, hadi diyelim on atıyorsam burada beş beşi de atamıyorum. <laughs> Çünkü bilmiyorum gidiyor, para gidiyor yani, nasıl gidiyor bilmiyorum.
Aşkım ben de öyleyim Kader.
Yemin ederim ki vallahi billahi tillahi kalmıyor abla. Cürella teşekkürler.
otuz sekiz seksen iki aşkım bende de öyle. Bak ben mesela orada kiram üç bin dört yüz liraydı. Şimdi burada kira on bin.
Ama abla senin o evin gerçekten güzeldi.
Mesela burada ben e, çocukları kaprisiz teşekkür ederim kurban verene.
Leyla teşekkür ederim, çok sağ ol.
Kızlar çok teşekkür ederim. Ya burada her şey çok pahalı kızlar.
Dur abla geliyorum.
İstanbul'la Urfa bir.